Merhabalar sevgili Aslan ve yükselen burcu Aslan, Ay ve Stelyum Aslanlar da dinleyebilir arkadaşlar. Hoş geldin sevgili Aslan burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım senin için akacak olan enerjiler nelerdir sevgili Aslan burcu? Derken ilk kartımız döndü arkadaşlar. Ateş dokuzlusu. Şimdi burada e, korktuğun ve kaygı duyduğun şeyler var sevgili Aslan burcu. Bakın ilk etkiden bahsetti arkadaşlar. Kılıç onlusu direkt zaten sonlanmaları gösterir. Hava yedilisi, aldatılma, kandırılma, dola işte bu. Yani tüm bunların üzerine şimdi anlatacağım. Kartların tamamını çekelim. Ölüm kartı, bırakmak. Arkadaşlar burada çok güçlü bir değişim dönüşüm var. Yani çok güçlü bir değişim dönüşüm var ve bu hayatına gelecek olan sarsıcı gibi gözüken değişim dönüşüm önümüzdeki on üç aylık süre içerisinde hayatında çok büyük etki sağlayacak. yirmi aylık süre içerisinde, on üç aylık süre içerisinde aşamalı olarak ilerleyen bir şeyden bahsetti. Kader çarkı geldi bir de üzerine arkadaşlar. Yani diyor ki ne yaşıyorsan artık kadersel yaşıyorsun. Ve burada hava onlusu, kader çarkı on, su onlusu on. Arkadaşlar eğer şu an sevgili Aslan Burcu arkadaşım, yani aynı durumun içerisinde debelenip debelenip duruyorum, aynı şeyleri yaşayıp yaşayıp duruyorum. Bir türlü bir şeyler değişmedi. Yani ben neyi fark edemiyorum? Ben neyi düzeltemiyorum? Neyi değiştiremiyorum? Ya da neden sürekli bu durumun içerisindeyim? İçsel olarak, dışsal olarak her anlamda kendimi baskı hissediyorum ya da geçmişte neden bunları yaşadımın sorgusu varsa burada her anlamda bir şeylerin değişmesi var. Şimdi burada gerçekten bir sarsıcı gelişme var arkadaşlar. Yani bu kadar yüksek enerjilerin çıkacağını hiç tahmin etmemiştim. Şimdi burada olaylara karşı bir hazırlıklı e, olduğun bir süreç içerisindesin. Sahnenin tam ortasına cuk diye yerleşmek var. Bundan önceki yorumda Aslan burçlarına şey söylemiştim, hatırlıyor musunuz? Yani sahnenin kenarında sahneyi, yani sahnede olması gereken sensin, ormanın kralı sensin. Ormanda kaç tane kral olur? Bir tane kral olur. Bir tane kral olur. Sen sahnede olman gerekiyorken sahnenin etrafını süpürüyorsan, ki öyle olmuş yine geçtiğimiz onlu vadeler, on aydır, belki bazılarınız için on yıldır. Onlu vurgu o kadar çok baskın ki arkadaşlar. Aldatılma, ihanet, kandırılma, kılıç yedilisi başlı baş, başlı başına dolandırıcılıktır. Yani bir pisliğin içerisinde mücadele vermektir. Şimdi önümüzdeki yedi günlük süreye, yedi haftalık süreye, bazılarınızda iki buçuk aylık etkiyi verdi arkadaşlar. Bakın, bakın burası çok önemli. Sakın şunu söylemeyin, hani neden o kadar? Şimdi şu an nasıl bir şey biliyor musun? İnanılmaz bir değerlendirmenin içindesin. Önünü göremiyorsun, tedirginsin, işimi mi kaybederim? İşimi bıraksam mı başka bir iş mi yapsam? Acaba burası parlak mı, aydınlık mı? Bu ilişki nasıl olur? Bu nasıl sonuçlanır? Sonuçlanacak mı? Nasıl ilerleyecek gibi bir anlam karmaşası. Ciddi bir dengesizlik söz konusu. Fakat burada diyor ki yani artık hani onlu seri zaten bir sürecin bittiğini gösterir ve bu kadar üstüne basa basa on vurgusunu bir tek sizde gördüm arkadaşlar. Şimdi Temmuz ayının yedisine kadar ama yine de önümüzdeki yedi haftalık süreye birazcık daha dikkat et. on haftalık süreye birazcık daha dikkat et. Nelere dikkat etmen lazım? Aldatılma, kandırılma, ihanet, dolandırılma, bunlara karşı dikkat et. Bunlarla ilgili sınavların olacak. Manipüle, en çok da senin kendi kendine etmiş olduğun bir durum olabilir. Bunlarla ilgili çalışmalara karşı dikkat et. Bir tedirginlik var, korku var açıkçası. Yani hayatım garanti altında değil dediğim bir durum var. Fakat burada bu yaşadığın olay, bakın pek çoğunuz bunu yaşamışsınız. Yaşamışsınız ve burada farkındalığınız yükselmiş. Ama bir kısım Aslan Burcu arkadaşlarım ise dediğim vadelere birazcık daha dikkat edin arkadaşlar. Sonlanmalar, sonrasında gelen toparlanmalar. Sonlanmalar, sonrasında gelen dönüşüm ve özgürlük. Hazırlıklı olmak, direnç göstermek ve şu var, hani geçmişte yaşadığın o olayların aslında seni ne kadar çok değiştirdiğini, ne kadar çok bilgeleştirdiğini, öncelikle kaygıdan, korkudan, kuruntudan, bu kesinlikle, yani bunu zaten her açılımda söylemeye çalışıyorum. Her yerden bize sürekli korku pompalıyorlar arkadaşlar. E, bunlardan uzak dur. E, hiçbir şey yokken bile sürekli kötü haberlere çekilebilirsin, kötü videolara çekilebilirsin, en basiti. Bunlardan uzak durmaya çalış. Enerjini, frekansını asla düşürme, aşağıya çekme sevgili Aslan Burcu. Umut dolu ol. Almak istediğin ev, araba ya da yaşamak istediğin hayatla ilgili hayal etmek, üzerine gitmek. Yani bu tarz çalışmalar yapmak sana iyi gelecektir. Kartların mesajı bu şekilde. Ve burada arkadaşlar bir tefekkür vardır. Öz değerlendirme ve yeniden doğuma. Yeniden doğumu, üzerindeki o ölü toprağının kalkması, tam bir uyanış. Ya şimdi dünya aleminde yaşadığımız sürece sınavlar her zaman devam edecek. Ama arkadaşlar bir sınıfı bitirdiğinde, yani birinci sınıfı bitirdiğinde ikiye geçtiğinde bire tekrar geçmiyorsun değil mi? Aynı konuları tekrar görmüyorsun. Sadece üst noktada farklı dersler, farklı eğitimler görüyorsun ama üst seviyede oluyorsun.
Ne oluyor? Birin bilgisi de orada devam ediyor. İkinin bilgisiyle yola gidiyorsun, yani yola devam ediyorsun ve üçe geçiyorsun gibi. Sonrasında bir mezuniyet. Mezun oluyorsun, sonra iş hayatı koşturmaya, normal hayattaki aynı şekilde. Yani sistem birbiriyle o kadar çok bağlantılı ki. Şimdi buradaki üzerindeki ölü toprağı kalkacak, oraya rehavet kalkacak, farkındalığın açığa çıkacak. Burada adaletin dağılması vardır ve tam da burada ölüm kartında olduğu gibi o bırakma enerjisi ciddi bir değişimi, dönüşümü temsil eder. Anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğmak vardır ki tam bu noktada yorum kısmına anka kuşu gibi küllerimden yeniden doğuyorum yazabilirsin ya da buna benzer bir olumlama yazabilirsin. Ve burada artık diyor ki bak biz seni hapsettik, hapsoldun, gerçekten ağır sınavlar verdin ama şimdi artık yeniden doğma, yeniden özgürleşme, kanadını açma, o güneşinin ışığını yayma, ısısını ve ışığını yayma sürecine geçiş yapıyorsun. Kadersel olarak gelecek olan çok güzel bir şanstan bahsetti arkadaşlar. Bu kadarı da olmaz diyebilir pek çok aslan burcu arkadaşım. Bu yüzden fırsatları lütfen çok iyi değerlendirin. E, bardağın boş tarafına değil de dolu tarafına odaklanın ve o doluyu daha da çok çoğaltma ile ilgili e, taraflara odaklanman önemli olacak dedi. Kadersel olarak şans, nasip, yani burada artık kader çarkının senin için dönmesi, çarkı çevirmek, şansını, işte bak o çark sana geliyor. Aa evet. Arkadaşlar hani böyle olur ya alışveriş sitelerinde, şu kabloyu, alışveriş sitelerinde ya da bazı uygulamalarda işte şey denir ya, çarkı çevir, hediyeni seç, işte indirimini kap gibi. İşte burada da kaderin çarkını düşün. Bakın her şey birbiriyle o kadar bağlantılı ki. Burada da kaderin çarkını düşün. Kader çarkı senin için dönüyor, şans olarak dönüyor. Fakat oradan alacağın şansın orantısı senin fark edişine göre ve attığın adımlara göre dünümüzde bugünümüzü şekillendirir. Unutmayalım bunu. Buna göre değişecek diyor. Ee, ne kadar alacaksın? Alanın ne kadar geniş? Ee, sevgili Aslan Burcu, bunlar çok önemli. Burada kadersel olarak şans, fırsat, nasip. Beklediğin bir para varsa özellikle senin yaratıcılığını tekrar ortaya çıkartabilecek, sana yeniden ilham verebilecek, karizmanı güçlendirebilecek, seni yeniden yeniliklere açık e, olabilecek. E, iş yapıyorsundur, yeniliklere kendini açarsın. Yani bak bu enerji geliyor. Değerlendirip değerlendirmemek senin elinde. Bu ateş senin için yakılacak sevgili Aslan Burcu. Bu çok güzel. Ve arkadaşlar önümüzdeki yedi haftalık süreç, yedi gün, Temmuz ayı yedili vadeler ve onlu vadeler. Neden vade olarak söylüyorum? Bu vadeler herkesin bireysel olarak kendi süreçlerinde farklılık gösterir. Yani bireysel bir açılım olsaydı şu tarih diyebilirdik. Yine kişinin farkındalığına göre değişir. Beklenmedik gelişmeler. Alkış var, tepki de var gibi düşün. İşte tam bu noktada gücünü daha çok koruman senin için çok önemli olacak. Yani kalbinin coşkusuyla ilerlemek senin için çok önemli olacak.
Yani hayat aslında burada seni yaşam bir yüzleşmeyle, bir aynayla karşılaştırıyor sevgili Aslan Burcu. Sen gerçekten ne istiyorsun? Yani bu çarkın, yani çark senin elinde. Sen gerçekten ne istiyorsun? Ne kadar indirim istiyorsun? Nasıl bir şans istiyorsun? Ee, diğer çalışmaları da yapmaya çalışın arkadaşlar. Ee, kendinizle ilgili her türlü çalışmaları yapmaya çalışın. Yazmak, çizmek, imajine etmek, dua etmek, meditasyon yapmak, çakralarla ilgili çalışmalar e, çok önemli olacaktır. Kartların mesajı bu şekilde. Şimdi burada e, bir kart daha alalım bakalım başka neler gelecek diyelim. Bir meydan okuma, azim, e, gerçekten tükendim, hani e, kemiklerim ağrıyor, elim kolum kalkmıyor dediğim bir durumla ilgili. Bakın arkadaşlar, para beşlisi, yoksunluk, kaygı, yardıma ihtiyaç duymak, maddi olarak bitkinlik yaşama ile ilgili e, bir etkiden bahsetti. Fakat bakın bazılarınızda bunlarla ilgili engeller ve blokajlar olabilir. Balık, akrep, aslan, yay, terazi, boğa, başak, bu burçlardan sana gelecek olan destek var. Maddi manevi destek. Burada diyor ki bak, korku, kaygı çok fazla. Para kaybetme, yoksunluk, yanlış tercih, bunlara çok açıksın aynı zamanda. Gerçekten bir sınavın içerisindesin. Fakat burada diyor ki bak, daha çok şefkatli, daha çok anlayışlı, daha çok merhametli olman lazım. Beni izleyen Aslan Burcu arkadaşlarım öyledir. Arada bir ufak tefek e, pürüzler olsa da. Gerçekten sisteme teslim olman, gerçekten sisteme kendini bırakman ve güvenmen, kendi sürecine güvenmen senin için çok önemli olacak diyor. Yani bu dönem senin için yıldızın yeniden doğuyor ama başka bir tonla, başka bir ışıltıyla, başka bir görüntüyle, başka bir yansımayla. Aşkla bir şeyleri yapmaktan da bahsediyor aynı zamanda. Yani arkadaşlar buradaki dönüşümün en güzel etkisi de bu. Hani sırf sahnede olmak ya da sırf görünür olmak için ya da sırf birileri beni alkışlasın için, için değil de kalbin seni nereye çağırıyor? Aslan burcu, pek çok Aslan burcu, yani aslan olup da o sahnenin ışıltısında parlamamak zaten imkansız. Aslan mutlaka hayatında o başarıyı elde eder. Ama burada diyor ki artık kalbin seni nereye çağırıyor? Tamam, bir şeyleri yaptın. Yani beni izleyen Aslan Burcu arkadaşlarım çok e, her meslek grubu arkadaşlar. Popüler olanlar, tanınanlar, e, sanatla ilgilenenler, başka sektörlerle ilgilenenler, şu an iş arayanlar, her yaş grubu arkadaşlarım var. Burada şimdi diyor ki bak artık kalbin seni nereye çağırıyor? Oraya gitmen lazım. Ve burada tam bir tamamlanmak, tam bir bütün olmak, tam bir şeylere sarılmak vardır. Sahne zaten senin.
Sen zaten pek çok şeye sahipsin ama şimdi kalbinle birlikte bir şeyleri yapmak. Aşkla iş yapıyor olabilirsin. Evet, yaptığın işi aşkla seviyor olabilirsin. Ya bazılarınız şunu söylüyor olabilirsiniz. Ya ben zaten yaptığım işi aşkla seviyorum, güzel de para kazanıyorum. Hani bir şeylerin kilidini zaten kırdım. Daha da kırman gereken bir şeyler var demek ki sevgili Aslan Burcu. Daha da büyümekle ilgili bir mesaj alabilirsin. Bunu söyleyen arkadaşlarım için. Yani ego ile gerçeklik arasında kalmak arkadaşlar. Yani kendine güven... Bu arada beklediğin haberler sana gelecek. Bu çok güzel. Ama e, yine bak Temmuz ayının beşine kadar e, dediğim gibi bu çok daha haftalık e, vadeler bunlar arkadaşlar. Bu değersizlik duygusundan çık, parayla ilgili konular, yatırımların e, bunlardan acilen çıkman lazım. Para kaybı, dolandırılma, bazılarınız gerçekten çok ciddi dolandırıcılık, e, yani bunlara maruz kalmış olabilirsiniz. Yine de birazcık daha dikkat etmende fayda var e, sevgili Aslan Burcu. Şimdi burada arkadaşlar ne demiştik? Ego ile gerçeklik arasında kalma ile ilgili bir şey söylemiştim ya. Kendine güvenmen çok güzel. Yani bu dönemde egonla içsel gerçe- gerçeğin birazcık çatışabilir. Hak ettiğim bu değil diye isyan da edebilirsin. Ve belki de haklısın. Evet, bazı noktalarda haklı da olabilirsin. Ama bazen seni bir adım daha geriye çekerek ilerletir bir şeyler. Hani burada sıkışıklık yaşıyorum, ay niye, ne oldu şimdi ya dediğin noktada işte orada farklı bir gerçeklik açığa çıkıyor Aslan Burcu. Tamam, bir şeyleri yapıyorsun, para kazanıyorsun, e, ünlüsün, ismin duyuluyor ya da tam tersi. Başka bir şey, işte tam olabilmeyle ilgili, yani umarım burayı özetleyebildim arkadaşlar. Ayrıca burada şöyle bir şey de var. Yani başkalarının seni takdir etmemesi seni olduğundan daha fazla etkileyebilir. Anlatabiliyor muyum? Yani burada görünür olma ile görünür olmamak arasında bir çizgi var. Aslanlarda çok böyle e, farklı bir geçiş var arkadaşlar. Burada şöyle bir durum var. İşte o tüm söylediklerimi özetleyen şey aslında şu. Kimsenin onayına ihtiyacın yok. Kimsenin alkışına da ihtiyacın yok. Sahne zaten senin. Oyunu kuran da sensin. Oyunu oynayan da sensin. Işığını yakan da sensin. O ışığın içinde parlayan da sensin. Geçiş tam olarak bu arkadaşlar. İlham, bilgi, bunlar zaten akışta gelecek sana. Burada arkadaşlar bir kısmınız için bu açılımın konusu bu değil ama şimdi Kupa Kralı, Para Beşlisi, su gruplarıyla balık, akrep, bu kişilerle parayla ilgili halletmeniz gereken sıkıntılar varsa burada da artık bir şeyler tatlıya bağlanacak diyor. E, bilgin olsun. Burada gölge taraflarına bakacak olursak eğer, bak gölge taraflarına bakacak olursan eğer, hızlı ve ani çıkışlara dikkat et. Yani ani kararlar, ben bilirim, ben yaparım. Yani bu seni pek çok konuda zorlayabilir. Parayla ilgili konuda zorlayabilir, ilişkilerinde zorlayabilir. Kalbinden çıkan söz bazen çok keskin olabilir. Yani kalbimi dinliyorum derken keskin çıkışlar da sergileyebilirsin.
Yani tek bir cümle bazı köprüleri yıkabilir. Yeniden kurmak da zor olur senin için. Her şeyin gölge tarafı vardır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Elimden geldiğince de buna değinmeye çalışıyorum zaten. Aşk hayatında da büyük bir yüz, yüzleşme, yani büyük bir fark ediş. Tak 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 kariyer, aşk, aydınlanma, fark ediş, bir şeyleri görme, karşına bir şeylerin çıkması. Ee, böyle geçişlerden bahsetti açıkçası. Şimdi şu kartlara bakalım arkadaşlar. Başarı var, sahne var, sahnede olmak var. Hani bunun zaten son noktasını koyduk ama aynı zamanda ilham da var. Ruhsal olarak da doyuma ulaşmak var. Yani sahne senin ama bu sefer oyun değil, hayatın gerçek sahnesinde olmak var. Tamam, hayat zaten bir oyun, oyunun içinde oyun ama işte tam olmak, yani tam olarak parlamak, ruhunla parladığında asıl doyuma ulaşmak, asıl gerçekliğe ulaşmak. Sanatsal konular, sahnede olmak, projeler, medya ile ilgili işler, sosyal medya, pek çok konu arkadaşlar. Peki şimdi mutluluk. Pozitif enerji etrafında ve içine doğru akıyor. İyimser ol, sana doğru gelen pek çok iyilik var dedi. Bir diğer mesaja bakalım ne gelecek diyelim. Ve bekle. İşte bak bu esnada acele hareket etmemek. Acele ve fevri olmamak çok önemli. Gerçekten sisteme güvenmek. Hani sen, ben yapacaklarımı yaptım, gerisi senindir. Senin takdirindir demek. Şu anda bir karar vermek için acele etme. Seni gerçekten mutlu eden şey hakkında düşünerek birazcık yalnız zaman geçir diyor. İşi bıraksam mı, değiştirsem mi, başka bir şey mi yapsam, bir anda onu mu yapsam, bir anda bunu mu yapsam gibi. Birazcık bir bekle. En azından birkaç hafta, beş hafta, yedi hafta. Çıkan enerjiler bu şekilde. Her şey tam da olması gerektiği gibi gelişiyor. Olanı kabul ederek huzura ve bilgeliğe ulaş. İşte şu anda söylediği şey bu. Hani dedik ya, sakin olmak, teslimiyette kalmak. En güzel mesaj bu arkadaşlar. Ya hadi hemen olsun, niye, nasıl ya, niye bekleyeceğim gibi e, sesler de çıkıyor olabilir şu an. E, ama sistem, sistem öyle çalışmıyor arkadaşlar. Şimdi burada bu çok güzel bir kart. E, neden çok güzel bir kart? Çünkü bereket kartı arkadaşlar. Büyük bir yaşam değişikliği ve büyük nimetler geliyor. Beklenmedik durumlara hazırlan. Bu büyülü bir an dedi. Bu çağla çekirdeği değil mi arkadaşlar? Yanlış mı hatırlıyorum? Bir çağla kokusu geldi şu an. Yok değil. Ko- öyle bir koku geldi burnuma şu an.
Peki. E, bu şekilde sevgili Aslan Burcu. Her şey güzel, kalbine göre olsun. Kendine çok iyi bak. Zorun kolaylaşsın diyorum. Yorum kısmına bereketle ilgili, başarıyla ilgili, şu an bulunduğun zor durumdan çıkmayla ilgili güzel olumlamalar yazabilirsin. Akıştayım, akışa güveniyorum, sisteme güveniyorum. Derslerimi çok iyi alıyorum da yazabilirsin. Işıltıyı, sahnenin ortasında olmayı, kendi sahnemi kurmayı, kendi oyunumu oynamayı, parlamayı, ışığımı yaymayı, paylaşmayı seviyorum da yazabilirsin. Ne istiyorsan yorum kısmına onu yazabilirsin. Çünkü bu da bir nevi e, imajine etmektir, olumlamadır. O etkileşime girmektir arkadaşlar. Her şey güzel, kalbine göre olsun. Buraya kadar geldiysen, abone değilsen abone olmayı unutma Aslan Burcu. Görüşmek üzere, hoşça kal.